Ben bunları ta ezelden tanırım. Biri dolu biri boştu bunların.
Bunların ikisine asla güvenmem. Biri kalleş biri puştur bunların.
Ah biri yıllar yılı hep ağlıyor gülmüyor. Biri yıllar yılı hep ağlamış gülmüyor. Biri kuru biri yaştır bunların.
Çeşmim kan ağlamaktan gözlerim yaş incitir. Kadir kıymet bilmeyenler yaren yoldaş incitir.
Acı vurma, uzakta durma, gel sevgilim. Dumandan bir şey görmüyorum.
Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa, askerin milletin bayrağınla çok yaşa. Aş aş aş, ileri ileri, aş ileri, marş ileri, dönmez geri Türk'ün askeri. Cephede mitralöz ayna gibi parlıyor, Cumhuriyet gençleri bayrak açmış bekliyor. Aş aş aş, ileri ileri, aş ileri, marş ileri, dönmez geri Türk'ün askeri.
Yılın güzeldir Arpaçay. Doğunun sınırı bekçisi, ilin güzeldir Arpaçay. Sayın Kaymakamım, Sayın Milletvekilim, Sayın Belediye Başkanım, çok kıymetli konuklar, sevgili Arpaçaylılar. Arpaçay Aşıklar ve Halk Müziği Şöleni'ne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Programı arz ediyorum. Saygı duruşu, İstiklal Marşımızın okunması, Belediye Başkanımız Sayın Zeki Elman'ın konuşmaları, Kaymakamımız Sayın Muhammed Burak Akgöz'ün konuşmaları, Milletvekilimiz Sayın Adem Çalkın'ın konuşmaları, Aşıklarımızın programı, Kafkas Halk Oyunları ekibi gösterisi, Aşık Maksut Koca'nın programı, sanatçımız Yudum'un programı, plaket takdimi, kapanış. Efendim, sizleri Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu ve mimarı Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizin manevi huzurlarında saygı duruşuna ve mütakiben İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Sayın Milletvekilim, protokolün kıymetli mensupları, kıymetli hemşerilerim, basınımızın kıymetli temsilcileri, hepinizi en derin saygılarımla selamlıyorum. Tarihimizin önemli bir mirası, kültürümüzün büyük ve değişmez bir parçası olan aşıklık geleneğinin korunup gelecek nesillere aktarılması hususunda Arpaçay Kaymakamlığı ile birlikte düzenlemiş olduğumuz Aşıklar ve Halk Müziği Şöleni'ne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kadim mirasımızın çok değerli bu geleneğini koruyup geleceğe aktarmak adına ilçemizde halk ozanlarımız ve aşıklarımızı bir araya getirip onları destekleyecek bu buluşmalarla ulusal ve uluslararası ölçekte tanınmalarını sağlayacağız. Bizler Arpaçay Belediyesi olarak kültürümüzü, sanatımızı, maddi ve manevi tüm değerlerimizi korumaya, yaşatmaya, geleceğe taşımaya devam edeceğiz. Bu vesileyle ilçemiz aşıklarından ebediyete irtihal eden başta Aşık Şenlik Baba olmak üzere Aşık Murat Çobanoğlu, Şeref Taşlıova, İlhami Demir, Sabri Şimşekoğlu ve daha ismini sayamadığım aşıklarımıza Allah'tan rahmet, onları temsilen bu geleneği yaşatan aşıklarımıza sağlık diliyorum. Bu şölenimizde katkı ve katılımlarıyla bizlere destek olan halk ozanlarımıza ve sanatçılarımıza, ilçemizde izi ve imzası olan iş adamlarımızdan Sayın Cengiz Ergül Bey'e ve Koçköy Mandıra'ya, Karpat Başkanı Sayın Erkan Koçali Bey'e ve yönetimine, Kafkas Kars Dernekler Federasyonu Başkanı Sayın Oruç Oymak Bey'e ve yönetimine, aynı zamanda tüm köylerimizi temsilen köy ve mahalle muhtarlarımıza, uzaktan ve yakından gelen siz kıymetli konuklarımıza ve hemşerilerimize de katılımlarınızdan dolayı şahsım ve kurumum adına teşekkür eder. Hepinize hayırlı eğlenceler dilerim.
Sayın Milletvekilim, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Başkonsolosum, kıymetli Vali Yardımcımız, Susuz Kaymakamımız, kıymetli savcılarımız, çok değerli Hazirun, Arpaçay Aşıklar ve Halk Müziği Şöleni'ne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Elbette aşıklık geleneği kadim kültürümüzün en değerli mirasıdır. Bu noktada Türkiye denince akla Kars, Kars denince Arpaçay gelir. Biz de bu vesileyle hem eğlenelim hem bu geleneğimizi yaşatalım, Arpaçay'ımızı da bu gelenekle bütünleştirelim diye bu etkinliği tertip ettik. Uzaktan yakından katkı sunan Arpaçay'a, Kars'a gönül vermiş derneklerimize teşekkür ediyorum. Bu noktada ellerini taşın altına koyan kıymetli muhtarlarımıza teşekkür ediyorum. Ve davetlerimizi kırmayarak programımıza gelen Maksut hocamıza ulusal çapta bu geleneğe gönül verdiği için bilhassa huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Çok sözü uzatmayacağım. Söylenecek sözler çok. İnşallah güzel bir program olur. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Sağ olun.
Çok kıymetli Arpaçay Kaymakamım, çok kıymetli Belediye Başkanım, Azerbaycan'ın çok kıymetli dostum, Başkonsolosum, Susuz'umuzun kaymakamı, vali yardımcımız, sivil toplum örgütlerimizin kıymetli başkanları, kıymetli Arpaçaylılar, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum. Bu topraklar insan, vatan, millet sevgisinin buram buram yoğrulduğu topraklardır. İçinde nice kahramanlar, nice erenler, nice aşıklar yaşamış, her seferinde kardeşliğin, birlik ve beraberliğin türküsünü söylemiştir. Aşığı bir başka olur memleketimin. Bir etmek, diri etmek, uyandırmak, özünü hatırlatmak için diyar diyar gezer. Sazın teline vurur, sözünü inceden hikmetle söyler. Değerli hemşerilerim, bizim kimliğimizin yanı sıra kültürel çeşitliliğimiz ve zenginliğimizin çok önemli bir ifadesi olan aşıklık geleneği yüzyılların deneyimlerinden süzülerek biçimlenmiş şiiri, müziği ve hikayesiyle çok yönlü bir halk sanatıdır. Yörenin geleneklerine, yaşam tarzına uygun şiir söyleyebilen, karşılıklı atışma yapabilen, hikaye edebilen ve icralarını çoğunlukla saz eşliğinde gerçekleştiren sanatçılara aşık, bu söyleme biçimine aşıklık, aşıklama denilmektedir. İnsanımızın gönlüne taht kuran bu sanatın temsilcileri usta aşıkların yanında uzun yıllar çıraklık yaparak yetişirler. Onlardan edindikleri bilgileri, üslubu büyük bir titizlikle uygularlar. Kendi özgü deyişleriyle birleştirirler. Onların sözü başkadır, sazı başka söyler.
Değerli hemşerilerim, Kars'ımız, Kars Aktürklerinin milattan önce yüz otuz yıllarında Kafkaslardan gelerek mekan tuttuğu, Oğuzların at oynatarak vatan yaptığı, Sultan Alparslan'ın kılıcının parlamasıyla Anadolu'yu aydınlattığı, Dede Korkut atamızın soy soyla, soylayıp boy boyladığı, Hasan Harakani Hazretlerinin ve nice evliyanın kucağında yattığı yerdir. Kars'ımız kültür ve edebiyatında büyük bir yeri olan aşıklarımız bir takım geleneklerden güç alarak yöre halkının eğitiminden de sorumlu olmuş, sosyal, kültürel ve ekonomik yönden toplumda çok önemli başarılar elde etmiş, savaşlarda halkın birlik ve bütünlüğünü sağlamışlardır. Bir kısım aşıklarımız da Ermeni soykırımında verdikleri mücadele ile dikkat çekmiş ve vatan uğruna şehadete yürümüşlerdir. Kars'ımız Dede Korkut'tan Çobanoğlu'na kadar birçok güçlü aşık yetiştirmiştir. Bunlardan Zihni, Şenlik, Ceyhuni, Bahri, Kahraman, İrfani, Müdami, Kasaboğlu, Hıfzı, Cemal Hoca, Nihani, Karahanlı gibi isimler akla gelen ilk isimlerdir. Bu yörede yetişmiş Aşık Şenlik'ten de müsaadenizle biraz bahsetmek istiyorum. Aşık Şenlik, Osmanlı Devleti zamanında başkenti Ahıska olan Çıldır eyaletinin en güçlü aşıklarından biridir. Şenlik'in ataları Tiflis güneyindeki Borçeli bölgesinden gelip bugünkü Ardahan ilimizin Çıldır ilçesine bağlı Suhara köyüne yerleşmiş terekeme dediğimiz Karapapaklardandır. Şenlik, Molla Kadir Efendi ile Zeliha Hanım'ın ilk çocuğu olarak bin sekiz yüz elli üç yılı baharında Suhara köyünde dünyaya geldi. Göbek adı Hasan olup mahlası ise Şenlik'tir. Kars'ımız aşıklık geleneğinin temelini atan ilk aşık, daha sonra kendi adı ile anılacak Aşık Şenlik Okulu'nun ilk hocası Aşık Şenlik olmuştur. Aşık Şenlik zamanında ve kendisinden sonra gelen birçok halk şairini etkilemiş, özellikle Doğu Anadolu'da yetişen Zülali, Cemal Hoca, Müdami, Nihani, Efkari, Ozani, Murat Çobanoğlu ve Şeref Taşlıova gibi çağımızın ünlü saz şairleri üzerinde Şenlik'in büyük etkisi vardır. bin sekiz yüz yetmiş altı yetmiş yedi Osmanlı Savaşı'nda Çıldırlı Aşık Şenlik göğsünü gere gere şöyle söylemiştir. Ehli İslam olan işitsin bilsin, can sağ iken yurt vermeriz düşmana. İsterse uruset ne ki var gelsin, can sağ iken yurt vermeriz düşmana. Demek suretiyle nice kahramanlıklar göstermiştir.
Çayımızın bu müzik şölenine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Diyor. Değerli İrfan arkadaşım bir taşlamalı kahve açsın, biz de onu takip edelim.
Eyvallah.
Ses ses.
Ben bunları ta ezelden tanırım. Biri dolu biri boştu bunların. İkisini de ben dostum sanırım. Biri çirkin biri hoştu bunların. Baba bunların. Biri çirkin biri hoştu bunların.
Bunların ikisine asla güvenmem. Biri galleş biri puştur bunların. Ben bunları mahlukattan bilirim. Biri ördek biri kuştur bunların. Baba bunların.
Evet, sevgili dinleyicilerimiz, değerli kaymakamımız, değerli belediye başkanımız. Şimdi çobanın, çok affedersiniz, geçinin ölümü dolduğu zaman çobanın değneğinin altına gelirmiş.
Eyvallah ustadım, eyvallah.
Şimdi bunu az biraz buna ses verir misin hocam? Şimdi ne dedi? Biri dolu, biri boştur bunların. Bakalım burada dolu kimdir, boş kimdir? Ah biri yıllar yılı hep ağlıyor, gülmüyor. Biri yıllar yılı hep ağlamış, gülmüyor. Biri kuru biri yaştır bunların. Hiçbiri vallahi bir şey yapamaz. Biri toprak biri taştır bunların. Ah bunların zalim zalim bunların. Biri toprak biri taştır bunların. Canım bunların.
Aşık İrfan dostlarını hep seçer. Bir kötülüğü olursan oradan kaçar. Biri durmadan her gece içer. Biri sarhoş, biri keşti bunların. Biri durmadan her gece içer. Biri sarhoş, biri keşti bunların.
Gültekin'i buradan aşık sanarlar. Doğru sözlerine bunlar kanarlar. Nerede beleş görsen oraya konarlar. Bir karga bir leştir bunları. Nerede beleş görsen oraya konarlar. Bir karga bir leştir bunları.
Akyüzoğlu sözlerimiz yetmiyor. Ne söylesem vallahi alıp tutmuyor. Voltajı bozulmuş, voltajı bozulmuş, dümen tutmuyor. Biri kablo biri fiştir bunların. Ah bunların zalim, bunların, kardeş bunların.
Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa, askerin milletin bayrağınla çok yaşa. Marş marş marş, ileri ileri, marş ileri, marş ileri, dönmez geri Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, al da bayrağı düşman üstüne. Cephede mitralyoz ayna gibi parlıyor. Cumhuriyet gençleri bayrak açmış bekliyor. Marş marş marş, ileri ileri, marş ileri, marş ileri, dönmez geri Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, salla bayrağı düşman üstüne.
Du çeşmim kan ağlamaktan gözlerim yaş incitir. Kadir kıymet bilmeyenler yaren yoldaş incitir. Dinle sözüm al nasihat, konuşma cahil ile dost. Cahilde bir kem söz var ki değse bin baş incitir. Dinle sözüm al nasihat, konuşma cahil ile. Cahilde bir kem söz var ki değse bin baş incitir dost. Cahilde bir kem söz var ki değse bin baş incitir. Kamiliyle heşr olmayan özünü evla bilir. Dindirsen cahil adamı kendini derya bilir. Tüccarım ağyar elinden çektiğim Mevla bilir dost. Mevsim ihtiyar olunca dağları kış incitir.
Acı vurma, uzakta durma. Gel sevgilim, dumandan bir şey görmüyorum. Yeri var, yeri var, yeri var, yeri var. Yarım benden için, gelin danışma. Yeri var, yeri var, yeri var, yeri var. Yeri var, yeri var. Gelin danışmayın, yeri var, yeri var. Yarım benden için, gelin danışmayın, yeri var. Hey! Hadi hadi hey!
Bahçalarda varım var, bahçalarda varım var. Yarim kaşlara gözlüm, yarim kaşlara gözlüm. Geri gel şimdi. Gel. Gel gel kara göz, yüreğimde yara göz, derdime sen. Bravo! Kandırdı güneşleri bir güne taşları, kandırdı güneşleri bir güne taşları. Beni gözler yaktı, yandım azap taşları. Beni gözler yaktı, yandım azap taşları. Gel gel, hadi gel. Gel gel kara göz, gel gel kara göz, yüreğimde yara göz, derdime sen kara göz, gel. Gözlerim yaşlı. Hadi çocuklar. Buradalar başlı, cıngılı taşlı. Bakırem yar gelmeye, gözlerim yaşlı.